Her şeyden önce bizim için kıymetli olan bir tek şey var. Çocuklarımızın ve personellerimizin emniyet ve güvenliği. Özellikle kendini savunma yeteneği olmayan okul servis araçlarında bulunan yavrularımızın emniyet ve güvenliği adına trafikte oluşabilecek olumsuzlukların kayıt altına alınması ya da araç içerisinde oluşabilecek her neyse bunun kayıt altına alınması adına bence son derece önemli. Bunu sadece araçla ilgili de tutmamak gerekiyor. Sadece şehrimizde şu an 3000'in üzerinde ticari minibüs, okul ve personel taşıt aracıyla hizmet vermekteyiz. Düşünün, şehrin 3000 tane daha artı gözü olmuş olacak. Emniyet ve güvenlik adına da bunlar çok kıymetli. Zaten bu yaptırmış olduğumuz bizim yapılacak kamera sistemleri direkt 112'ye de bağlı olabilecek aynı zamanda. Dolayısıyla emniyet de buna çok rahat bir şekilde müdahil olma şansı oluyor. Geriye dönük yaklaşık bir ay kadar kayıt yapabilen cihazlar olacaktır. Tabii bu emniyet ve güvenlik adına, mesleğin kalitesi adına, ilerlemesi adına kıymetli. Esnaf penceresinden baktığınız zaman ciddi bir maliyet getirecek. Bunlar sıradan olan cihazlar değil, takdir edersiniz. Bu da esnafımıza maliyet getirecektir. Lakin önceliğimiz tabii ki nedir? Emniyet ve güvenlik, kaliteli bir hizmet sunabilmektir. Bence bu son derece kıymetli. Biz esnaf olarak önceliğimiz budur. Çocuklarımızın emniyet ve güvenliği, personellerimizin daha iyi hizmet alabilmesidir. Ama diğer bir taraftan tabii göze gözükmeyen daha kıymetli olan bir şey derseniz özellikle korsan taşımacılık adına da çok son derece kıymetli. Araç takip sistemi bu işte belirlenmiş hatların dışına çıkan yetkilendirilmiş bizim ilçe plakalarımız var burada. Fabrikalara ait R plakalar var. Şimdi insanlarda art niyet olduğu zaman bazı kanunları suistimal edebiliyor. Kayseri Büyükşehir Belediye'miz bu konuda fabrikaların öz malı olan ticari araçlara R plaka kapsamında kendi personelini taşıyabilirsin diye yetkilendirme yapıyor. Ama bazı art niyetli kişiler kendi araçlarını fabrika üzerine vererekten başka yerlere hizmet vererek ticari bir gelir elde ediyor. Bunların da sonlandırılacağını düşünüyoruz. Biz zaten geçtiğimiz günlerde bu kanunumuz daha henüz yasalaşmadan Kayseri Büyükşehir Belediyesi UKM Şube Müdürlüğü'ne biz gerekli müracaatları yaptık. Araç takip sisteminin zorunlu olmasını, tüm ticari araçlarda takılmasını, takılmasından ziyade Kayseri Büyükşehir Belediyesi nezdinde bir takip sistemi kurulmasını ve kontrol merkezi kurulmasını, bu kontrol merkezinde de ticari taşımacılık yapan tüm araçların kontrol edilmesinden yanayız biz. Şimdi çıkan kanunların kıymetli olanı sahada uygulanması ve işin aslı gerçek manada bunun ürününü alabilmek önemlidir. Yani ben yaptım oldu bitti. Kanun koyucu kanunu koyuyor ama kıymetli olan burada bunun takibidir.
Ben şuna inanıyorum. Kanunu koymak kıymetlidir, bir adımdır. Lakin bunun asli olan şey bunun takibidir. Bu konuda da yani gerek İçişleri Bakanlığı Emniyet Müdürlüğü olarak Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ya da Kayseri Büyükşehir Belediyesi bu konuda bu işin takibatını yapması gerektiği kanaatindeyim. Biz esnaf olarak bu tip çıkan şeylerin tamamı bize ciddi maliyetler getirir. Biraz önce de ifade ettim. Sadece cihaz maliyeti değil, bunun bir işte GPRS'in takibidir, bunun kart cihaz parasıdır. Ciddi maliyetler var ve sürekli aylık olaraktan bunlar zaten yapılacak. Zaten birçoğu uygulanan şeyler ama kıymetli olan burada yine söylüyorum, Kayseri Büyükşehir Belediyesi tarafından bunun takip edilmesi. Fabrikalara R plaka veriliyor ise 2000'in üzerinde atıyorum R plaka var Kayseri'de. Adam diyor ki ben kendi işçimi taşıyacağım. Bunu bir kayıt altına alması gerekiyor. Kontrol edilmesi gerekiyor ki yani özmal olaraktan diğer esnaf sanatkarımızın hakkı korunması gerekir. Bu konuda genel manada bundan önceki çıkan kanunlarda olduğu gibi bunda da önemli olan bence sahada bunların ciddi derecede uygulanmış olması. Yaptım oldu, kanun koyucu koydu geldi, tamam biz uyguladık taktırdık. Bakan var mı? Bakan olmadığı zaman, bu işi kontrol eden olmadığı zaman iş sadece ne olur? Birilerine siz bir iş sahası açmış gibi oluyorsunuz. Sadece adam gelecek, montaj yapacak, parasını alacak, gidecek. Ama bu kıymetli değil. Kıymetli olan bunun takibatını yapmak gerektiğini düşünüyorum.